Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mutfağımda sizlere nefis mi nefis bir yemek tarifi vereceğim. Ispanaklı bulgur köftesi tarifi vereceğim. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Ispanaklı bulgurlu köftemiz için genişçe bir leğenimizin içerisine iki su bardağı kısırlık ince bulgurumuzu dökelim. Şimdi üzerine yarım orta boy çay bardağı irmiğimizi de dökelim. Ve şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla iki su bardağı kaynamış suyu üzerine gezdirelim. Tamamen suyunuz kaynamış olsun arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Ve leğenimizin kapağını kapatalım. Bulgurumuzu ve irmiğimizi dinlenmeye bırakalım. on dakika kadar bulgurum dinlendi, demlendi. Şimdi hemen şu kaşığı içerisinden alıyorum. Şöyle bir elimle karıştırıyorum. Arkadaşlar burada yarım su bardağı unum var. Unumu böyle içerisine serpiyorum. Burada bir adet yumurtam var. Onu da içerisine katıyorum. Tabii ki baharatlarımı ilave ediyorum ve tuzum var. Şimdi bu malzemeleri güzelce birbirini tutana dek ara ara su ilavesi yaparak güzelce yoğuracağım. Köftemi iyice birbirini tutana dek güzelce yoğurdum. Arkadaşlar yoğururken içerisine böyle hafiften su serperek iyice tutana dek yoğurdum. Yani şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağına yakın su içerisine girdi. Çok fazla su katmıyoruz ve bunu da azar azar ilave ederek köfte, köftemizi yoğuruyoruz. Şimdi yine kasemin içerisine su koydum. Burada şekil vermek için şöyle arada bir parmaklarımı elimi suya batırarak köfte harcımdan böyle alıyorum. Şöyle misket kadar bir parça kopararak buranın içerisine döküyorum. Şunu yaptıktan sonra arkadaşlar daha sonra da şöyle hemen yine göstermek istiyorum. Yine arada bir parmaklarımızı suya batıralım. Çok rahatlıkla şekil veririz bu şekilde yaparsak. Böyle yuvarlayalım. Misket büyüklüğünde tekrardan tepsimizin içerisine alalım. Yapımı çok çok kolay. Yani çocuklarınızla bile bunu yapabilirsiniz. Hatta böyle sizler dökün, çocuklarınız da yuvarlasınlar. Bu şekilde hazırlayacağım köftemi. Daha sonra da diğer işlemi sizlere göstereceğim. Köftelerimi elimi hafiften suya batırarak güzelce şekillendirdim. Şöyle gördüğünüz gibi böyle misket büyüklüğünde yuvarladım. Hemen kenara alıyorum. Şimdi yemeğimizin pişirme aşamasına geçelim. Burada beş yüz gram ıspanağım vardı. Yani yarım kilo. Arkadaşlar onu temiz bir şekilde iyice yıkadım ve daha sonra böyle ince ince küçük küçük doğradım. Temiz yıkamanız gerekiyor ıspanağı. Ispanak kumlu bir sebze olduğu için bolca yıkamanızı öneririm. Şimdi hemen bunlar kenarda dursun. Genişçe bir tenceremi ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altını da açtım ve içerisine yarım Türk kahvesi fincanı ayçiçek yağımı döküyorum.
Arkadaşlar burada da bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Tereyağımı da hemen içerisine alıyorum. Bir adet orta boy kuru soğanımı yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğradım. Hemen içerisine döküyorum ve soğanlarımı hafif pembeleşene dek güzelce karıştırıyorum, pişiriyorum. Soğanlarım iyice yumuşadılar, piştiler. Şimdi içerisine salçamı ilave ediyorum. Hemen salçamı da şöyle bir iki tur çevirerek kokusu çıkana dek kavuruyorum. Burada yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tatlı toz biberim var. Hemen onu da içerisine döküyorum. Şöyle hemen karıştırdım. Ve burada yıkanmış olan ıspanaklarımı içerisine alıyorum. Ispanaklarımı şöyle karıştırıyorum. Hemen tenceremin kapağını kapatacağım. Orta ateşte ara ara karıştırarak ıspanaklarımı biraz pişireceğim. Ispanaklarım hemen söndüler. Arkadaşlar çok fazla pişirmemize gerek yok. Böyle hemen bir iki tur karıştırıyoruz. Böyle söndüğünü gördüğünüz an tamamen kaynamış olan suyunuzu içerisine ilave edebilirsiniz. Şimdi tenceremde de suyumun kaynadığını görmek istiyorum. Daha sonra içerisine köfteleri boşaltacağım. Suyum tamamen kaynamaya başladı. Arkadaşlar şimdi hemen tuzumu ilave edeceğim. Tuzunuzu tamamen damak zevkinize bırakıyorum. Kendi damak zevkinize göre tuzunu katabilirsiniz. Ben de kendi damak zevkimize göre ayarlıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi hemen hazırlamış olduğum köftelerimi dikkatli bir şekilde içerisine böyle boşaltacağım. Ocağımın altını da böyle kısıyorum. Orta ateşe yakın. Çok fazla yüksekte kesinlikle açmayın ocağınızı. Arkadaşlar o kadar lezzetli bir yemek oluyor ki böyle ıspanaklı bulgur köftesi mutlaka sizler de deneyin. Bu arada videolarıma yorumlarınızı bekliyorum. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha çok kişiye ulaşmış olur. Şöyle hemen boşaltayım hepsini. Aman da aman, şimdiden nefis görünmeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Kısık ateşte kapağını yarım koyalım arkadaşlar. Böyle kontrollü olarak yemeğimizi pişirelim. Ispanaklı bulgur köftem şu anda pişti arkadaşlar. Şöyle bir karıştırayım, sizler de görün. Bakar mısınız? Çok çok güzel görünmüyor mu? Arkadaşlar yemeğim kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakikaya yakın kaynattım. Tabii bir iki kez karıştırdım. Çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Yemeğim pişti. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Tabağıma da alacağım ki sizler de böyle yakından görün.
Bakın arkadaşlar, tane tane köfteler, misler gibi bir yemek. Bilmiyorum daha önce denediniz mi? Ama gerçekten de denerseniz asla pişman olmazsınız. Evet, bu kadar yeterli. Ispanaklı bulgur köftem şu anda servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tabi bizlere de afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.